Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese kocaman merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Çünkü ben de çok iyiyim. Arkadaşlar, şu anki kolektifimi aklınızdaki kişinin duygu düşünce durumuyla alakalı bir açılım yapacağım. Herkes böyle bir 10 saniye kadar elini kalbinin üstüne koysun. Kendi mantarişkosunun yüzünü imgelesin. Ben de kartlarımı karayım. Bir 10 saniye, 20 saniye lütfen. Hadi bakalım. Bu arada bana abone olan herkese çok teşekkür ederim. Beğeni, yorum yapan herkese de teşekkür ederim. Bütün yorumlarınızı okuyorum ve beğenmeye çalışıyorum. Sizleri bu arada çok seviyorum. İyi ki varsınız. Burada bir aile olduk. Kocaman bir aile olduk. Bunun için de ayrıca teşekkür etmek istedim. Şimdi konuyu çok uzatmadan direkt konuya gireceğim. Sizden tek isteğim var. Biliyorsunuz kış ayına girdim. Lütfen patili dostlarımızı unutmayalım. Eğer bu kolektifle uyumlanırsanız küçücük bir tas mama kapının önüne koymayı unutmuyoruz. Haydi bakalım. Duygu, düşünce durumuna bakalım neymiş. Oy oy. Bu arada arkadaşlar yorum yapıyorsunuz özel seans var mı diye. Evet, özel seanslarımız var. YouTube'daki WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz bana. Şimdi evet, kartlarım fena gelmedi. Burada o tılsım altılısı geldi. Kılıç Prensi, İmparator. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi şu sıralar sizle bir dertleşmek, anlatmak istedikleri var. İçini dökmek istiyor sanki bu kişi size. Sizin tarafınızdan anlaşılmadığını düşünüyor. Yani burada dediği olay ne biliyor musunuz? Ben sana bazı şeyleri anlatmak istiyorum, içimi dökmek istiyorum ama anlaşılmamaktan korktum ya da korkuyorum diyor. Anlatabiliyor muyum? Çok zor bir süreçten geçiyorum ve bu süreç içinde bazı şeyleri içime atıyorum diyor. Bakın burada bazı şeyleri böyle içine atan biri var. Burada görüyor musunuz? Böyle çok mutlu bir insan yok. Hani burada böyle bazı şeylerin mücadelesini veriyor, bazı konuları içine atan bir yapısı olarak geldi. Bazı konulara artık dayanamıyorum. Zorunda kaldığım veya zorunda olduğum için, mecbur kaldığım için sana yaşattıklarımdan dolayı gerçekten seninle bir dertleşmek enerjisi çıktı. Yani duygu düşünce durumuna baktığımda ilk olay buradaki bu kişinin sizle bir dertleşmek istediğini görüyorum. Hayatımda olmana ihtiyacım var diyor. Ortak yaralarımız var. Geçmiş konularla alakalı aslında diyor, buraya baktığımda geçmişle alakalı. Çünkü hep böyle geçmişle, hep geçmişle. Ortak yaralarımızı düzeltirsek belki ben kendimi daha güçlü hissedebilirim diyor. Başka ne diyorsun bakalım? O Joker. Kupa Kraliçesi. Şeytan. <clears throat> Bakalım ne diyecek bize? Enteresan. Şimdi arkadaşım buraya baktığım zaman bu kişinin size karşı bir takım bağımlılıkları olabilir. Her ne kadar hani siz ya asla dönmez, gelmez, bu ilişki bitti, yaralandık, toparlanamayız, işte kırılan bardaktan su içilmez gibi gibi şimdi bir sürü böyle kafanızda kurgular kurabilirsiniz arkadaşlarım. Ama bu kişi şu an sizinle gelecek hayallerinde yaşıyor diyebilirim. Bundan sonra ilişkimizle ilgili nasıl bir yol izlememiz gerektiğini de seninle alakalı oturup duygu düşünce durumumuzla alakalı bu yolu beraber çizmemiz lazım. İlk zamanlardaki gibi olma şansımız olabilir mi bilmiyorum diyor. Ama ben hep bunu istiyorum. Senin eksikliğinde de ben çok yaralıyım ve hep eskide yaşıyorum, hep geçmişte yaşıyorum. Eskiye nazaran daha böyle biraz daha kendimi toparladığım bir enerjideyim. Ama eskiye nazaran sen benimle biraz daha mesafelisin ve bu tutumun beni biraz daha korkutuyor. Belki bana hiç tolerans tanımayacaksın. Belki beni kestirip atacaksın. Çünkü burada hani emek verilmiş bir şeyler var. Anlatabiliyor muyum? Burada diyor ki belki bana tolerans tanımayacaksın. Belki beni kestirip atacaksın. Belki artık doğru haklısın, senin sabrını taşırttım diyor. Yani böyle bardağın son damlası mı? Evet haklısın bu konuda. Ben senin sabrını taşırttım. Bunun farkındayım. Ve bir hani gerçeklerle yüzleşmek mi? Evet, gerçeklerle yüzleşmemiz lazım. Çünkü her iki tarafında birbirinden sakladığı durumlar, olaylar, konular var dedi kartlar bana burada. İhtiyaç duyduğun her an senin yanında olabilirim. Mutlu olmak için sana çok ihtiyacım varken ben seni üzdüm, seni de üzdüm, kendimi de üzdüm ama bu benimle alakalı bir durum değildi dedi. Çoğu arkadaşımızın arasında kilometre mesafesi olabilir. Çoğu arkadaşımız kendisine çok dürüst davranmamış olabilir dedi kartlar bana. Ve buraya baktığımda evet her iki tarafta aşırı derecede birbirini seviyor arkadaşım. Yani burada bir sevgiyle alakalı hiçbir şey yok. Ama nasıl anlatayım? Her iki tarafın böyle bir otoriter oluşu, baskın oluşu. Son süreçte gerçekten hani iki tarafı da pes ettirmiş diyebilirim buradaki konulara baktığım zaman. Ama sizin üzerinizde de bir güç elde etmek isteyen bir yapısı var. Hani tamam her ne kadar bu konuyu toparlamak, kendisini revize edip dönüştürmek, düzeltmek istese bile yine baskın bir karakter geliyor burada. Sizin üzerinizde yine bir güç elde etmek isteyen bir yapısı var. Egosuyla hareket edebilir. Ama tabii bu barışma olduktan sonra olabilir diyor. Sizdeki hani durgunluk, stabillik olursa bu yine tekrardan hani başa dönme misali. Başa dönebilir mi? Dönebilir. Çünkü bu kişi baskın bir karakter ve ego kurmayı, yani bir kişinin üzerinde otoriter olmayı, baskın karakter olmayı seven bir yapısı var. Şimdi buraya baktığımda Çünkü diyor ben bazı şeyleri mahvettiğimin farkındayım. Ama inancım şu yöndedir. Seninle ilgili bazı şeyleri de toparlayabilirim. Sizinle ilgili tedirgin ve duygusal olarak aşırı gelgitleri var bu kişinin. Ama bunu baskılamaya da çalışıyor. Ama bunu da bir baskılamaya çalışırken öbür taraftan da bu süreci yönetemiyor. Hani duygularıyla mantığı arasında sıkışmış biri olabilir bu kişi. Ama yine de diyor ki galiba diyor ben sana teslim olacağım diyor. Yani burada bir de şu var. Biraz hani öfke kontrolü de olmayabilir bu kişinin. Çünkü buraya baktığımda biraz kızgın, öfkeli biri olabilir. Ama çok yani nasıl anlatayım size? Çok fazla özlem var. Çok fazla pişmanlık var burada. Size karşı bir bağımlılık var. Ama bu kişi de böyle ağzı çok güzel laf yapabiliyor. Toparlayabiliyor bazı konuları. Anlatabiliyor muyum? Hani burada böyle bu baskın karakterin altında da laf cambazı da olabilir bu kişi dedi. Hani şu an burada duygu düşünce durumuna baktığımda evet hataları var. Anlatıyorum işte yani geçmişi bir daha tekrarlamak istemiyorum. Ama hani bir birliktelik de istiyor. Aynı çatı altında. Bir stabillik de istiyor. Ama çok fazla gelgitleri var. Bundan dolayı da biraz korkuları, endişeleri var. Özellikle korkuları çok fazla bu kişinin. Geçmişle yüzleşmesi lazım bu kişinin. Yüzleşmesi biterse bu ilişki sanki daha düzene girecek. Her ikiniz de birbirinizin geçmişini o kadar çok kurcalamışsınız. O kadar burada nasıl anlatayım size? O senin geçmişinde yaşıyor, sen onun geçmişinde yaşıyorsun. Birbirinizin yanındayken söylediğiniz laflar, acaba onu da benim gibi mi sevdi? Acaba ona da benim gibi mi değer verdi mi? O acaba onun elinde benim gibi tuttu mu? Hep böyle bir geçmiş, geçmiş, geçmiş. Bu geçmişten bir kere her iki tarafın sıyrılması lazım dedi kartlar bana. Ya bakın, sıyrılması lazım. Sıyrılmazsa korku ve endişe her zaman iki tarafta olacak ve her iki tarafta her zaman kendini savunma pozisyonuna geçecek arkadaşlarım burada. Ama şimdi adalet kartım ve güneş kartım geldi. Bu ne demektir? Sizinle gelecek hayalleri bundan sonra ilişkinizle ilgili nasıl bir yol izlemesi gerektiğini, sizin onunla alakalı duygu durumunuzu ilk zamanlardaki gibi olabilir miyiz? Acaba farklı düşünebiliyor mu? Hani bunlar bir tutuculuk. Hep kafasında bunlar var. İlk zamanlardaki gibi olabilir miyiz? Hep sizinle bir hayaller içinde. Evet olabilir mi? Mutlu olmak için size ihtiyacı var. Sizin de ona ihtiyacınız var. Her ikiniz birbirinin hayatını değiştirmektense birbirinizin hayatını nasıl anlatayım?
Uyum göstermeniz, <coughs> çok pardon, uyum göstermeniz lazım dedi kartlar bana. Son olarak bir 3 kart daha çekeyim bakayım ne diyecek bana. Üzgün, çok üzgün. Özellikle burada erillerimiz çok üzgün. Dişilerimiz biraz daha böyle daha güçlü, daha kuvvetli durdu burada. Sanki burada böyle biraz erillerimiz dişilerin peşinde böyle yarım yamalak, topal ayak, karda kışta bu şekilde gidecek bir enerjisi var. Erillerimiz dişilerin peşinde biraz daha mahkumdur. Mahkum, yani ona mahkumdur. Çünkü çok fazla ya kalp kırdı ya araya üçüncü kişileri koydu ya da üçüncü kişilerin sözüyle konuştu. <coughs> Çok özür dilerim. Bir de bakalım burada alev kartlarım bize ne söyleyecek bu onun duygu düşünce durumuyla alakalı. Üzüntülü ama bir o kadar özlem, bir o kadar size ihtiyaç duyuyor. Acı çekiyor mu? Fazlasıyla çekiyor. Şöyle söyleyebilirim, belki sizden giderken bir özgürlük tadında gitti. Belki nasıl anlatayım? Aa işte ayaklarım yerden kesildi, kurtuldum. Biraz anın tadını çıkardı. Bu ne kadar sürdü? 5 gün, 5 hafta, en fazla 5 hafta. Ondan sonra üzüntü hali yerine aldı. Çünkü size karşı bir özlem, aşırı bir tutku. Size dedim ya, size karşı bir bağımlılığı var. Derin duygu, bakın güçlü istek, coşku. Yani size karşı bu kişinin gerçekten felaket özlemi var ve hakikat. Yani bir şeylerle yüzleşti bu kişi. Gerçeklerle yüzleşti. Bir işin aslını, esasını, gerçeklerini geç de olsa ben diyor hakikati öğrendim. Aslında güzel, güzel geldi. Yüzleşmiş işte bakın. Çok güzel. Ama dediğim gibi arkadaşlarım bakın burada da adalet kartım, burada da adalet kartım geldi. Ne kadar enteresan değil mi? Şimdi buraya baktığım zaman az önce dedim ya, herkes işte birbirinin geçmişini sorguluyor. Birbirinizin böyle hayatında böyle sakladığı bir şeyler var. Üstünü örttüğü konular var. Aslında bunları açsanız, saklanan durumlar birebir ortaya dökülse gerçekler, şahsi meseleler de tamamen sona erebilir dedi. Ve karşı karşıya gelecek misiniz? Kesinlikle geleceksiniz. Karşı karşıya geleceksiniz. O içinizde hesaplaşamadığınız olay ve durumlar neyse artık bunların da bir çözüme ulaşacağını söylüyor kartlar bana. Peki bakalım melek kartlarından bize ne söyleyecek? Bu ilişkiyle, yani daha doğrusu onun duygu düşünce durumunu toparlamak gerekirse arkadaşım, bu kişinin size karşı bir bağımlılığı net bir şekilde var. Bakın. Ya bu size hasta hasta, gerçekten hasta. Yani çünkü bakın yeri gelmiş onu annesi gibi sevmişsiniz. Yeri gelmiş onun geyşası olmuşsunuz. Hani eriller dişiller olarak, dişiller de eriller olarak alsın lütfen. Ben hani burada anlatıyorum ama artık bir dönem bitiyor.
Gerçekten bir dönem bitiyor. Bırakmak. İşte bazı şeyleri bırakmanız lazım. Bırakmak ne demektir? Bir dönem bitiyor, yeni bir dönem. Ruhsal dönüşüm olabilir, kendinizi revize ettiğiniz bir dönem olabilir. Hayat devam ediyor. Hayat devam ettiği için ne olacak? Artık ilişkilere yeni bir seviye, yeni bir başlangıç. Artık birazcık da burada diyor ki size karşı bu bağımlılığı oldu ya, yeri geldi mi annesi oldunuz, arkadaşı oldunuz, ailesi oldunuz, işte eşi oldunuz, çocuğu oldunuz. Biraz bu konulardan uzaklaşmanız gerektiğini söylüyor kartlar bana. Ve burada diyor ki sen kimsen o olarak devam et. Onun her şeyi olma diyor kartlar burada. Çok güzel söyledi aslında. Yani şöyle diye toparlamam gerekirse çok fazla fedakarlık, ne diyor? Fazla değer başı öne eğer. Çok fazla fedakarlık yapmamanız gerekiyor. Bu kişinin çok çok büyük pişmanlıkları var. Anladığım kadarıyla gerçekten sizinle alakalı, gelecekle alakalı çok büyük hayalleri var. Yani burada diyor ki bir duruma ya da bir kişiye karşı adil olmam gerekirse haksızlığımın farkına vardım ve senden af diliyorum. Kısacası hani ilişki açılımı toplarsam iki kelime olarak bir durum ya da bir kişiye karşı adil olmam, bu da sensin diyor ve haksızlığın farkına vardım. Ben de adil olmak için sana tekrar dönmek istiyorum, tekrar birleşmek istiyorum diyen bir kişi var. Ama burada sizin üstünüze düşen görev nedir? Artık eskisi gibi olmamanız gerektiğini söylüyor kartlar. Özgür mü olmak istiyor? Bırakın özgür olsun. Gitmek mi istiyor? Bırakın gitsin. Artık çok fazla fedakarlık yapmayın. Bakıyorum hem maddi hem manevi olarak kendinizi bu kişiye yıpratmışsınız ki yani tamamen vermişsiniz. Kendi konfor alanınızı bırakmışsınız ya da kendi konfor alanınızı bu kişiye açmışsınız. Bakın bunları yapmamanız lazım. Sizin kendi konfor alanınızı başkası için nasıl anlatayım, değiştirmek, dönüştürmek ya da onun uğruna bir şeyleri feda etmenize gerek yok. Sizin hayatınıza eşlik etmek isteyen zaten gelir, eşlik de eder. Ve siz bu kadar sevginizi dile getirmeyin arkadaşlarım. Yani biraz sevginizi içinizde saklayabilirsiniz dedi kartlar bana. Evet arkadaşlarım, çok güzeldi bana göre tabii. Umarım anlaşılmıştır. Herkes anlamıştır. Onun duygu, düşünce, bilinçaltında siz varsınız. Sizle alakalı gelecekteki planları var. Gerçekten çok fazla sizi isteyen bir yapısı var. Şu sıralar özellikle kendimi çok iyileştirdiğim dediği bir enerjide ihtiyaç duyduğum an seni görebilir miyim diyor. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Sosyal medya hesaplarından Sizi gerçekten gözetliyor olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki abla her yerden engelledim. Olabilir. Engellemişsiniz de belki takipçi sayınıza bakıyordur. Belki paylaşımlarınıza bakıyordur. Bilemem. Ama bir yerlerden de halen sizi izleyen bir yapısı da var. Halen ilgisindesiniz, alakasındasınız. Tek uyarım size, kendinizden çok fazla ödün vermeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.